Allah, peşimdeler. Hazineyi saklamam lazım. Nereye saklayacağım? Aman tanrım. Hızlı olmam lazım. Peşimdeler. Kimseye vermeyeceğim hazinemi. Şurası güzel gibi sanki. Şurayı biraz kazmam lazım. Evet, üstünü de kapattım. Kimse gelmeden hemen kaçmam gerekiyor. Bunun ben yerini unutursam ne olacak? Bundan bir güzel bir hazine harita çizmem gerekiyor. Geldim. Evet, patikadan geçtim. Sonra köşeye dönünce evet, çiçeğin altına koydum. Evet, güzel. Bunu güzel bir yere saklamam lazım. Yoksa yazmazsam unuturum. Ama sesler geliyor. Hayır. Hemen kaçmalıyım. Hazinemi kimseye veremem. Hepsi benim olacak.
Bir kağıt buldum. Hadi açalım, gel Kuzeyciğim, açalım şunu. Bakalım ne var. <gasps> Bir harita. Wow! Anne, bak, bir harita bulduk. O sanırım bu gizli bir şey.
Harita mı? Gizli bir şey mi?
Evet. Hadi bu ben haritayı tutayım.
Hadi gelin bakayım. Dur. Sen haritayı tut. Bir şey diyeceğim. Bu neyin haritası biliyor musun? Bizim bu odamızın haritası.
Evet.
Korsan gemisi var, sandık var.
Anne bak. Bütün şeyleri geçersek hazineye ulaşabiliriz.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Sen bunu tut Lina.
Tamam.
Kuzey Yamaç sen de şu kurdeleyi tut. Arkadaşlar burada bir kağıt daha var çocuklar. Ay bu ne Yamaç? Lina dinleyin bakayım.
Evet.
Konuşur ama insan değil, camı var ama pencere değil.
Bir bilmece konuşur ama insan değil, camı var ama pencere değil. Konuşan ve camı olan bir şey. Lina bu tarafta bir şey galiba. Burada camlar var.
Ay evet.
Konuşur ama insan değil. Aha, camı var ama pencere değil, televizyon. Arkadaşlar televizyonun camı var. Aa, Lina.
Buldum! Buldum!
Lina buldu.
Anne, anne buldum, buldum.
Bir şey diyeceğim. Cevap televizyonmuş arkadaşlar.
Ya ben de bilememiştim.
Aa, bir soru daha var bize, bir bilmece daha.
Anne.
Gece olur yakarız, gündüz olur kapatırız. Gece olur yakarız, gündüz olur kapatırız.
Lamba.
Ama buraya ben yetişemem ki. Başka lamba nerede var bu odada yetişebileceğim?
Oh.
Bu tarafta mı acaba ya? <gasps>
Aa, ben sana söylemiştim.
Lamba.
Aa! Buldum anne. Ben sana doğru söylemiştim.
Yamaç buldu. Al Yamaç, sen de bu kağıdı tut benim için.
Anneciğim gördün mü, ben sana söylemiştim burada lamba oldu diye.
Okuyorum. Hazır mıyız arkadaşlar?
Gördün mü?
<clears throat> Bazen düz bazen desenli, sereriz yere seni. Yumuşacık üstünde oyun oynamak çok zevkli.
Halı!
Halı mı?
Evet.
İnanamıyorum, halı mı? Aç bakayım. Hayır, burada yok.
Aa, bu mu? Hayır.
Hayır, o senin haritan. Açın açın.
Aa, anne buldum. Ben doğru söylemiştim.
Arkadaşlar.
Gördün mü, doğru söyledim ben.
Evet bakayım. İnanılmaz bir sürü ipucumuz oldu. Tut bebişim. Halıyı düzeltiyorum. Devam. Okuyorum. Dört ayak bir oturak. Sırtını yasla keyfine bak. Dört ayak bir oturak. Sırtını yasla keyfine bak.
Koltuk.
Hayır ya. Hayır, bence olamaz ya.
Oh.
Koltuk olamaz bence. Çünkü dört ayak bir...
Burada mı?
Yok, o da değil. Yok, o değil.
Hayır.
O değil.
Hayır.
Dört ayak bir oturak. Sırtını yasla keyfine bak. Sandalye.
Sen.
Sırtını yaslama yeri var. Aa işte işte. İpucunu buldum. <laughs> Açıyorum ama çok okuyorum. <clears throat> Lina'cığım, Yamaç'cığım iyi dinleyin. Ya çok iyi gidiyoruz.
Evet.
Bir şey soracağım. Ne bulacağız biz bütün bu bilmecelerin sonunda acaba ya?
Anne. Anne.
Haritada ne var?
Bir hazine. Anne, bak haritada hazine sandığı var, görüyor musun?
Arkadaşlar. Lina doğru söylüyorsa bu işin sonunda bir hazine sandığı bizi bekliyor. Zengin oluyoruz sonunda ha?
Anne!
Evet.
Anne ama ben zenginim.
Sen de mi zenginsin?
Evet ben de zenginim.
<laughs> Tamam.
Ben de zenginim.
Hazineyi bulursak bakalım. O zaman okuyorum, iyi dinleyin. Önce dinliyoruz. Bize ışık verir, daha sonra erir. Bize ışık verir ve daha sonra erir. Hı?
Klima mı?
Klima erir mi annem?
Hayır.
Hayır.
Dondurma.
Bize ışık verip eriyor sonra.
Oh.
Bize ışık veriyor sonra eriyor. Ne gibi eriyoruz? Mum? Mum?
Mum.
Mum!
Mum bize ışık verir ve sonra erir. Bizim odamızdaki tek mum da bu şu anda.
Anne!
Aa, bir ses duyuyorum, bu mu? Hayır ya.
Wow!
Aman Allah'ım, bir anahtar.
Anne! Anne bakayım, anne bana.
Ay çocuklar. Çocuklar dur. Bir çarpı.
Evet, bir çarpı.
Aman Allah'ım.
Anne, anne.
Ne buldun anneciğim?
Bunu buldum. Açayım.
Arkadaşlar hazineyi buldum.
Hadi anne, ben kilidini açacağım.
Açalım mı?
Evet, ben açacağım.
Sen şuraya kilide sok. Bir de kardeşin soksun. Çık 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 çık. Yamaç sen de dene. Çünkü üçümüz burada uğraşıyoruz bir saattir. Ay çok heyecanlıyım.
Ben açacağım.
Ben de deneyebilir miyim? Ben de deneyebilir miyim?
Ama ben açacağım onun.
Kilidi çıkarır mısın sakince? Çıkmadı mı? <gasps> Çıktı. Bence ondan geriye sayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gelsene Yamaç, burada dur. Hazineye sahip olduk sonunda. İçindekini görmek için ona kadar sayalım. Heyecanımızı daha da katlayalım diyorum. Ne dersiniz?
Evet.
Başla. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aç.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ha? Bir kese.
Ben açacağım.
Şurada açabilir miyiz de arkadaşlarımız görsün? Keseyi şuraya boşalt bakayım.
Anne, ben anahtar var.
Arkadaşlar kesede ne var? Bu korsan ne oyuncu bir korsanmış. Kim bu korsan ya? Allah Allah. Dur bak. Oh. <coughs> Arkadaşlar zengin olduk.
Wow!
Altınları bulduk. Korsanın hazinesini bulduk arkadaşlar. Huhu! Çakın çakın hey. Sevinsenize siz de ya. Altınları bulduk. Kumsal Lina.
Aa, çok iyisin.
<laughs> Çok mu zevkliydi anneciğim?
Çok zevkli. Evet.
Evet arkadaşlar, korsanın hazinesini bulduk. Eğer beğendiyseniz bu macerayı beğen butonuna basın, bizi takip edin. Bir sonraki korsan hazinesi her yerden çıkabilir. Bir sonraki hazine bakalım nereden çıkacak.
Nerede? Anne, nerede?
Abone olursanız ve beğenirseniz öğrenirsiniz. Ben altınlarımı da alıp gidiyorum.